Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival Plane Crash oynuyoruz. Bilir ki bu sadece bir yıldır bekliyordu. Aslında bunlar Dark Dragon yapımcılarından. Bu ne? Guy a Plane Blue. 3 dakika. 3 minute 3 dakika demek arkadaşlar. Dur bakayım. Ne yapacağım ben burada? Ana, Nyan Cat. Yani miyav kedi. Sağ dostum. Aa, burada bir kişi varmış. Arkadaşlar, bu kişinin adı ne? Yorumlara yazsın. Evet. Arkadaşlar. Hadi kıpırdasana. Kıpırda. Kıpırda dedim. Evet anam, ben burada atlıyorum. Arkadaşlar, atlıyorum ben. Evet. Uçaktan atlıyoruz. Ay. Öldük arkadaşlar. Evet ki. Şu ne? Şu yeteneklerden almak istiyorum. Elime aldım bir kola. Merhaba. Uçak. Bu uçağa binmek istiyorum. Hep Roblox'ta bir uçağa binmek istemişimdir. Arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu içelim arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Ne var? Lan. Şu salak bir yüz var. Lan abi. Aa, ne oluyor? Abi. Abi. Uçak neymiş? Oh. Ne oldu bana? Abi ne oldu? Ne oldu bana? Abi uyan. Abi uyan.
Ne oldu buna? Ne oldu bize? Evet, sadece burada kapatayım diyormuş. Lan o ne? Lan kafamız gözüküyor. Ana, biz de mi geldik? Evet. Bir Red Bull'umuz var. Aa, uçağa binmek istiyorum. Ha, buradan çıkmak istiyorum. Evet. Ne yapmalıyım arkadaşlar? Ne yapmalıyım? Evet. Arkadaşlar bakın. Şurada bir merdiven var. Onu bir tırmanalım bakalım. Daha buradan kafam gözüküyor. Neyse artık. Aa, uçak gitti. Abi uçak gitti. Abi uçak gitti. Allah. Lan. Dur abi. Dur dur dur. Lan şunu kullanmak istiyorum. Lan. Yine mi? Buradan kafam gözüküyor. Orada uçak gözüküyordu arkadaşlar. Ama neden? Neden? Ve neden? Şunu izlemek istiyorum arkadaşlar. Yok git. Tatlı. Merhaba. Lan şu kediye bak ne kadar tatlı. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Neyse artık. Ben yeni bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.